Hayatınızın son saniyesinde ne göreceksiniz? Gözleriniz kapandığında, bilinciniz son bulduğunda, o nihai eşikten geçerken sizi neyin beklediğini hiç düşündünüz mü? Bu, milyarlarca insanın kendine sorduğu, bilimin cevaplayamadığı, felsefenin etrafında döndüğü en büyük gizem. Ama ya bu gizemin perdesi bin dört yüz yıl öncesinden gelen fısıltılarla aralanıyorsa? Modern tıp, ölümü kalbin durması ve beyin fonksiyonlarının sona ermesi olarak tanımlar. Peki ya bu, buzdağının sadece görünen yüzüyse? Ya asıl olay, fiziksel bedenin ötesinde, ruhun bu dünyadaki evini terk etme anında yaşanıyorsa? İslam inancına göre bu an, hayatın en gerçek, en yoğun ve en belirleyici anıdır. Bu, bir son değil, sonsuz bir yolculuğun sadece ilk adımıdır. Ve bu adımın nasıl atılacağına dair inanılmaz detaylar, Peygamber Efendimizin hadislerinde saklı. Unutun o beyaz ışığı ve melek kanatlarını betimleyen popüler kültür tasvirlerini. Gerçek, çok daha karmaşık, çok daha derin ve kişiye özel bir deneyim. Hadisler bize iki farklı senaryo çizer. Biri, hayatını iyilik ve imanla geçirmiş bir müminin huzurlu vedası, diğeri ise inkarcının veya zalimin dehşet dolu son anları. Her şey gözle göremediğimiz misafirlerin gelişiyle başlar. Ölüm anı yaklaştığında insan yalnız değildir. Yanı başında hayatı boyunca attığı her adımı, söylediği her sözü kaydeden melekler belirir. Ama asıl beklenen heybetiyle ve göreviyle tüm varlıkları titreten misafirdir. Melekül Mevt, yani ölüm meleği Azrail. O, ne bir dost ne de bir düşmandır. O, sadece ilahi bir emrin tecellisidir. Ancak yalnız gelmez. Yanındaki meleklerin görünüşü, ömrünüzün bir yansımasıdır. Eğer salih bir kulsanız, yüzleri güneş gibi parlayan, yanlarında cennetten getirilmiş ipek kefenler ve misk kokuları olan rahmet melekleri onu karşılar. Göz alabildiğine ufukta oturur, size o anı kolaylaştırmak için beklerler. Bu, bir korku anı değil, bir kavuşma anının başlangıcıdır. Ama eğer durum tam tersi ise, o zaman gelenler karanlık ve sert yüzlü, yanlarında cehennemden getirilmiş ateşten kaba kumaşlar olan azap melekleridir. Ve onların varlığı daha ruh bedenden ayrılmadan başlayacak olan ızdırabın ilk habercisidir. Bu an, hayat filminizin son karesi değil, ebedi filminizin açılış sahnesidir ve o sahnenin nasıl olacağını bu dünyada yazdığınız senaryo belirler. İyi bir hayat sürmüş, imanla yaşamış bir mümin için o son an bir şölenin başlangıcı gibidir. Ölüm meleği başucuna en güzel suretiyle ve en nazik haliyle gelir. Korkutmak için değil, müjdelemek için. Ona şöyle seslenir. Ey güzel ve temiz ruh, Allah'ın affına ve rızasına doğru çık. Bu ses, dünyadaki hiçbir sese benzemez. Bu bir davettir. Yıllardır özlemini çektiği, inandığı ve uğruna yaşadığı yaratıcısına bir kavuşma daveti.
O anda müminin ruhu, su testisinin ağzından bir damlanın akıvermesi gibi bedenden kolayca süzülür. Hiçbir acı, hiçbir ızdırap yoktur. Sadece bir teslimiyet ve tarifi imkansız bir huzur. Azrail asa, o mübarek ruhu alır almaz bir göz açıp kapayıncaya kadar bile bekletmeden onu bekleyen rahmet meleklerine teslim eder. Melekler o ruhu cennetten getirdikleri ipek kefenlere sarar ve üzerine dünyanın en güzel kokusunu sürerler. Hadislerde anlatıldığına göre o ruhtan yayılan koku, yeryüzünde bulunan en güzel misk kokusundan bile daha hoştur. Artık yolculuk başlamıştır. Ruh, melekler eşliğinde göğe doğru yükselmeye başlar. Yükseldikçe melek ordularının yanından geçerler. Her melek topluluğu bu güzel kokunun kaynağını sorar. Bu hoş ve temiz ruh kimindir? Yükselten melekler, o kişinin dünyada anıldığı en güzel isimlerle cevap verirler. Bu falan oğlu falandır. Her gök katının kapısı o ruh için bir bir açılır. Her kapıdaki melekler onu bir sonraki kata kadar uğurlar. Bu, evrenin en görkemli karşılama törenidir. Sonunda yedinci gök katına, yani Allah'ın manevi huzuruna ulaşırlar. Orada o kulun isminin iyilerin kaydedildiği İlliyyîne yazılması emredilir. Bu, onun kurtuluşa erdiğinin ve cennet ehlinden olduğunun ilahi bir onayıdır. Ve sonra ilahi bir emir gelir. Kulumu yeryüzüne geri götürün. Çünkü ben onları oradan yarattım, oraya döndüreceğim ve tekrar oradan çıkaracağım. Bu, ruhun bedeniyle son bir kez buluşması içindir. Kabirdeki sorgu ve yeni hayatın başlangıcı için. Müminin ruhu için bu yolculuk, korku dolu bir bilinmezlik değil, şerefli bir geçit törenidir. Her aşaması bir müjde, her durağı bir ikramdır. Bu, inancın ve güzel amellerin, ölümün soğuk yüzünü nasıl bir bahar sabahına çevirdiğinin en net resmidir. Peki ya madalyonun diğer yüzü? Hayatını inkar, isyan ve zulümle geçirmiş bir kulun son anları nasıl olur? Hadislerde çizilen tablo tam bir kabusun başlangıcıdır. Ölüm anı geldiğinde, ölüm meleği bu kişiye en korkunç ve en çirkin suretiyle görünür. Yanında yüzleri kömür gibi kara, cehennemden getirilmiş, kaba, pis kokulu ve ateşten dokunmuş giysiler taşıyan azap melekleri vardır. Onlar da göz alabildiğine oturur ve o anın dehşetini artırırlar. Azrail'in sesi bir önceki sahnedeki o nazik davetten çok farklıdır. Gök gürültüsü gibi bir sesle kükrer. Ey pis ve habis ruh! Allah'ın gazabına ve azabına doğru çık! Bu emri duyan ruh, bedenden ayrılmak istemez. Vücudun her bir zerresine, her bir hücresine sığınmaya, saklanmaya çalışır. Tıpkı ıslak yüne takılmış dikenli bir çalının zorla çekilmesi gibi, ölüm meleği ruhu bedenden şiddetle, damarlarını ve sinirleri kopararak söker alır. Bu, hayal edilebilecek en büyük fiziksel acıdır.
Can, her bir uzuvdan acı ve ızdırapla çekilir. Ruh, bedenden çıkar çıkmaz, azap melekleri onu bir an bile bekletmeden alır ve o, cehennemden getirilmiş, pis kokulu, ateşten kumaşlara sararlar. O ruhtan yayılan koku o kadar pistir ki, hadislerde, yeryüzünde bulunan en kötü leş kokusundan bile daha berbat olduğu anlatılır. Yükseliş yolculuğu başlar. Ancak bu, bir şeref yolculuğu değil, bir utanç ve zillet yolculuğudur. Melekler, bu habis ruhu göğe doğru yükseltirler. Uğradıkları her melek topluluğu, bu dayanılmaz kötü kokunun ne olduğunu sorar. Bu pis ruh da kimin? Görevli melekler, o kişinin dünyadayken anıldığı en çirkin isimlerle ve lakaplarla cevap verirler. Bu, falan oğlu falandır. Dünya semasının kapısına geldiklerinde, kapının açılmasını isterler. Ama kapı asla açılmaz. Onlar için göğün kapıları kilitlidir. Yaptıkları kötülükler, isyanları, inkarları, göklerin kapılarını yüzlerine kapatmıştır. İşte tam o anda, en tepeden, ilahi huzurdan bir emir gelir. Onun kitabını yerin en alt katmanında Siccîn'e yazın. Ardından o ruh, göğün en yüksek noktasından yerin en derinliklerine adeta bir hiç gibi fırlatılır. Bu, onurlandırılmanın tam zıddı, mutlak bir aşağılanmadır. Ruhu, kabirdeki sorgu için ve kendisini bekleyen azap için bedenine geri gönderilir. Bu, bir son değil, bitmek bilmeyecek bir azabın sadece başlangıcıdır. Bu iki farklı yolculuk, hayat seçimlerimizin ölüm anında nasıl somut bir gerçeğe dönüştüren en çarpıcı örnektir. Ruh bedenden ayrıldı. Göklere olan yolculuğunu tamamladı. Ve kaderi ya en yüce makam olan İlliyyîn'de ya da en alçak çukur olan Siccîn'de yazıldı. Ama hikaye burada bitmiyor. Bu sadece ara bir durak. Ruh, kabirdeki bedeniyle yeniden bir bağ kurar. Bu bildiğimiz anlamda bir hayata dönüş değildir. Bu berzah aleminin başlangıcıdır. Yepyeni kuralların, yepyeni bir algının geçerli olduğu, mahşer gününe kadar sürecek olan bir bekleme salonu. Kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olur. İyi ruh için kabir genişler, aydınlanır ve ona cennetteki makamı gösterilir. Her sabah ve akşam o manzarayı izleyerek büyük buluşma gününü bir an önce gelmesi için dua eder. Kötü ruh içinse kabir o kadar daralır ki kemikleri birbirine geçer. Zifiri bir karanlık ve ona cehennemdeki yeri gösterilir. Her sabah ve akşam o dehşet verici manzarayı görerek Rabbim kıyameti koparma diye yalvarır. Çünkü gelecek olanın içinde bulunduğu durumdan çok daha kötü olduğunu bilir.
İşte bu iki yolculuk, hadislerin bize anlattığı şekliyle ruhun bedenden ayrılış hikayesidir. Bu, bir korku hikayesi değil, bir bilinç ve sorumluluk hikayesidir. Attığımız her adımın, kurduğumuz her cümlenin, yaptığımız her seçimin, o son nefesimizdeki karşılama törenini nasıl şekillendirdiğinin bir hatırlatıcısıdır. Hayat, o nihai yolculuğa hazırlık için verilmiş bir süredir. Peki siz o ana nasıl hazırlanıyorsunuz? Sizin senaryonuzda ölüm meleğinin size nasıl seslenmesini isterdiniz? Ey güzel ruh mu, yoksa ey pis ruh mu? Bu derin ve kişisel soru üzerine düşüncelerinizi medeni bir şekilde yorumlar kısmında paylaşın. Belki de birbirimizin yolculuğuna ışık tutabiliriz. Unutmayın, bu filmin senaristi sizsiniz ve son sahne her an yazılıyor.